Arkadaşlar sizlerle birlikte arabada 24 saat kalma videosu çekmiştim. Ondan kalmamda. Bugün hayatımda ilk kez bunları yiyorum. Hadi ilk baş gagozdan başlayalım. Neymiş bunun adı? İlk baş gagoz görmüştüm ben burada. Kavşık. Ne? Sen bana yavşak mı demek istiyorsun lan? Arkadaşlar buraya yavşak. Arkadaşlar buraya yavşak yazmış. Yavşak meyve. Ne? Yavşak meme aramalı gagoz. <laughs> Yavşak meme aramalı içecek. İçmeyeceğim ben. Ben bunu içmeyeceğim. İçmeyeceğim. Allah Allah. İçmeyeceğim. Yavrum. Sen kime şeker şukul yapıyorsun lan? Sen kime şeker şukul yapıyorsun lan? Pezevenk. Pezevenk. Allah Allah. Ya siz de benim götüme götüme bakıp durmayın ya. Çok mu komik? Allah Allah. Artık götümü kapatacağım ya. Allah Allah. Şaka yaptım. Sizsiz ben duramam. Hayatımı geçindiremem. Şöyle ay ay ay. Bak o zaman lan bana. Yavşak meme aramalı içecek. Deneyelim. Ne be? Yavşak meme aramalı içecek çok güzel. Beğenmedim ki. Geçelim. Arkadaşlar ben biraz yatacağım ya. Hakkınızı helal edin. Siz biraz beni izleyin de götünüz kalkmasın. Şaka yaptım. Ben hayatta sizi küfür eder miyim? Kucucuklarım. Manitalarım. Kızlara demiyorum, erkeklere diyorum. Ben miyav dedim. Ben miyav dedim, kız cama baktı. Hakkınızı helal edin bak. Arkadaşlar siz niye ses çıkarmıyorsunuz? Büyüdüm burada, büyüdüm, büyüdüm. Instagram'da bir tane çocuk gördüm İbo diye böyle, böyle bağırıyor.
Pepsi. Bu neymiş? Tatlı mı? Söylüyorum. Banyoda patlayan ayaklarla ezilen tabak. Lezzetleriyle canım yazmış buraya. Eşim yazmış. Kim bu be? Avrat. Avrat baban. Avrat baba. Ha şaka şaka. Söylüyorum gerçekten size. Patlayan lezzet acı baharat. Mükemmel. Öğretmenim şey, ay gözüme bakmayın. Gülüyorum ben. Aa! Amca korktu ya. Bardakla. Hep BİM'de Toya Box diye bir şey bulurum. Bu ne diye merak ettiğim. Hayatımda hiç bebekken annemden isterdim. Beni sopayla kovalardı ya. Keşke benim Toy Box'um olsa. Hayatımda Toy Box'u hiç açmadım. Keşke o Toy Box olsaydı keşke. Bu videoyu da açardık ya. Uf, doymadım. Bakın, bakın size bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle gagoza bandır bandır ye. Gagoz. Gagoz. Gagoz aramalı. Gazoz. Ay gagoz diyorum hep. Gagoz aramalı çubuk. Çubuk mu neymiş?
Bye bye.